Kapısı böyleydi ya amca.
Hmm, o duruyor ama.
Duruyor mu?
Hı hı. Evet. Burası Bünyan Seyir Tepesi. Cam balkonun olduğu yer. Bak ne güzel yapmışlar. Kayabaşı taşları diyoruz bunları. O taşlarla döşemişler. Böyle bak delik delik taşlar var ya. Bu kayabaşının, buradaki kayabaşının taşları. Ay çok güzel yapmışlar maşallah. Kafe galiba burası. Evet. Önde ağır sekin yürüyen de benim annem.
Çiçekler gelmiş.
Hmm.
Güzel güzel bak hele rengarenk.
Cam balkona geldik. Böyle bir şey yapmışlar. Paralı mı ayol yoksa? Paralı da olabilir. Ben Kore'de Gangnam'da Lotte Tower'da mı çıkmıştım cam balkona yüz yirmi sekizinci katta. O çok korkunçtu. Hmm. İşte cam balkon. Ben oraya çıkmayacağım. Şöyle yapmışlar. Şurası da Bünyan işte. Bak bizim ev de şurada bir yerde. Kore'de çıkamamıştım. Burada deneyeceğim bir şansımı. Bir saniye. Aa, gördün mü? Gidemedim. Aa, gidemiyorum. Ay bismillahirrahmanirrahim. Aa, herkes bak gitti, ben kaldım, görüyor musun? Ay gidemiyorum, gidemiyorum. Ya gidebilir miyim acaba? Ay gidemedim, gördün mü? Gidemedim diyorum. Abi, abi. Nasıl?
Gelemiyorum ya. Kore'de de böyle bir Lotte Tower'da yüz yirmi sekizinci katta herkes çıktı. Ben betona yattım kaldım. Hiç aşağı bakmıyorum. Hiçbir şey yok be. Aşağı kesinlikle beton zemin.
Zaten şu an çizgi üstünde yürüyorsun.
Ama bura çatladı biliyor musun?
Yok.
Kışın. Vallahi çatladı. Ay.
Bak babam da.
Ha?
Şu an çizgi üstündesin, rahat ol.
Bakmadım. Hiçbir yere bakmadım.
Başarabilirsin, az kaldı.
Bence de. Hiçbir yere bakmadan ta nereye kadar geldim. Arkadaşların hepsi Kore'de o Lotte Tower'da yüz yirmi sekizinci kattaki cam balkona çıktı. Ben betona yattım. Bir de betondan da kalkamadım. Biri beni çeksin diye.
Yükseklik korkun mu var?
Ay bilmiyorum, demek ki var. Aşağı giderken bakayım değil mi aşağı?
Babam da korkuyordu. Evet.
Şimdi hiç bakmayayım.
Biraz aynen dönüşte bakmaya çalış.
Aa, Ebru Çetin. Burası da Bünyan'ımızın başka bir doğa harikası olan Pınarbaşı Mesire Alanı. Ay telefon suya düşermiş. Bak şuna, mis gibi. Eğil, iç suyu. Ördekler var. Şu balıkları görüyor musunuz? Bak içinde. Mis gibi kaynak suyumuz. Bak her yerden kaynak suları akıyor. Buradan kaynak suyundan kaynak içebilirsin. Şuradan içmezsin de balığın malığın kakası vardır. Şunlar idrarını yapıyordur. Ördekler falan. Ama bak çok güzel bir yer bak. Bir vaha gibi sanki. Hani vardır ya Tellioğulları'yla Seferoğulları'nın dövüştüğü bir yeşil vadi. İşte o Bünyan'daki Pınarbaşı Mesire Alanı. Şurada piknik yapılan yerler var bakın. Şurada kafe var. Ama oraya yemek getiremiyorsunuz. Çok güzel Bünyan'ım, cennetim. Ya bir cennettir benim memleketim. <sighs> İşte, işte böyle bir köprüden geçerek şuradaki kafeteryaya geçebiliyorsunuz. Bak şu, şu, şurası var ya, şu, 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 şu. Oradan eğil şuradaki yer. Oradan eğil suyu iç. Kaynak suyu. Aa, işte Bünyan böyle bir yer. Her köşesi cennetim. Eriyip yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Vallahi öyle. Tabii turizme ne kadar kazandık bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Biz Bünyanlılar varız şimdi. Bu vahayı keşfedemedi henüz insanlar ya da reklamını iyi yapamadık ya da keşfettiler, benim haberim yok. Bak şu suyun berraklığına bak ya. Bak bak balıklara bak bak. Bak bak gözünüz çıkmasın. Özgürce gezin. Sizi küçük özgür Türk balıkları sizi.
Buradan vatandaşlarıma sesleniyorum. Çölünüzü çöpünüzü bu berrak vahaya atmayınız. Şimdi şu köprüden geçtik. Biz şuradan yukarıdan geldik. Şu köprünün üzerinden geçtik. Ben çocukken burası çok kötü bir köprüydü. Buraları hep yaptırdılar. Sonra yürüdük, yürüdük, yürüdük. Allah Kayseri Büyükşehir Belediye'mizden razı olsun. Her yere logosunu koymuş. Herhalde yaptırdı da koydu. Yürüdük. Şuraları da bir yaptırsanız tertemiz. Vallahi çok güzel olur. Gene seçildiniz zaten Sayın Memduh Başkan. Elinize batmaz herhalde. Bak döndü. Hah bak. Bak buraya eğil, suyunu iç. Kız kanalizasyon suyu değildi mi bu? Kaynaklı değil mi? Tuvaletin tuvaletin suyu değil herhalde. Ay, Allah esirgesin, tövbe tövbe. Yok ayol. Ben küçükken buralar daha aşağıdaydı. Suya sıfırdı. İnsanlar gelir düğünleri falan olunca da kız evlenecek falan olunca buralarda yün yıkarlardı. Benim Asuman ablam şimdi kendi neredeyse torun sahibi olacak yaşta. Oh, gelin olacağı zaman yünü yıkanmaya gelmişti. Rahmetli Nurten adam şöyle eğilmiş. Yünü yıkarken çocukluk ya işte. Kadını poposundan <laughs> itip suyun içine basmıştım. Allah rahmet etsin. Ama mesela bu şu yeşillikler falan var ya, bak şu tarafta hiç yoktu bu yeşillikler. Su altı bitkileri bunlar. Ama daha temiz tutalım arkadaşlar. Bak böyle çöp çöp atmayın. Burası çok kıymetli bir alan. Rica ediyorum gelen konuklarımız Bünyan'ın nezih temizliğine riayet etsinler. Tamam mı? Çöp çöp atmayın buraya. Alın çöpünüzü. Nereden geldiyseniz oraya gidin. Kendi çöp tenekenize atın. Hiç yakışmıyor. Vallahi çöp atarken birini yakalarsam suya basarım. Rahmetli Nurten Alam'ı gittiğim gibi. Size git veririm aşağı. Onu baştan söyleyeyim. Sonra beni aşağı niye gittin? Ne yaptın demeyin. Bak, mis gibi yerler. Şuraları niye rengarenk boyadınız ki? Güzel olmamış sevgili belediye. Onları geri taş rengine boya. Manasız olmuş.